Hem sahada hem de Türkiye'nin politikasında yeni bir gerçeklik. Şimdi asıl bunlar yapıldı. Ceyhun Bey'e de o konu başlıkları için teşekkür ederim. Bundan sonra asıl ne yapılacak? Zaten askerimiz hala Irak'ın kuzeyinde. Suriye'de üslerimiz duruyor. Bu silah bıraktırma ve örgütün feshetme sürecini biz Türkiye'nin hassasiyetlerinde, milletimizin hassasiyetleri yönetebileceğiz mi? Ve en önemli soru, sonuç alınacak mı? Az önce Eray Hocam söyledi, bazıları bırakamayabilir, bazıları bırakmış gibi yapar. Ya da e, örgüt mensuplarının e, riskleri de söylemek gerekir. İşte eve dönüş adı altında Türkiye'ye tekrar yerleştirilmesi bir örtülü istihbarat oyunu ya da bir şeytani akıl olarak karşımıza gelebilir. İşte bundan dolayı Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı bu risk analizlerini yapıyor. Silahları onların denetiminde e, bıraktırılıyor. Artı e, kamplar ne olacak? Şimdi örgütün e, taşıyamayacağı silahlar var, lojistiği var, gömülü silahları var. Var. <laughs> Bunlar ne olacak? O kadar çok soru var ki. İşte biz bunu saha pratikleri ve uygulamalarla göreceğiz. Bakın burası çok önemli. Saha pratikleri ve uygulamalarla. Şimdi e, canlı yayında, e, işte sonradan yayınlandı canlı yayının yayınladıkları videoda K C K'nın siyasi kanadında bulunan örgüt mensubu, bölücü terör örgütü mensubu bazı taleplerden söz ediyor. Söz ediyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan pazarlık yok dedi. Kesinlikle dedi ki hiçbir şey. Sadece dedi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bir demokrasi sürecinden söz etti. İşte bu ikilemleri, bu artı ve eksileri göreceğiz. Ben bu soruların cevabını gidip yakından takip etme imkanı buldum. Kızılcahamam kampında net bir şekilde gördüm. Siz de Mustafa Bey duayen bir gazetecisi, yıllardır, yaklaşık yirmi üç yıldır e, Sayın Erdoğan'da daha otuz kırk yıldır takip ediyorsunuz. Ben Erdoğan'ı hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Gerçekten Cumhurbaşkanı'nda müthiş bir kararlılık var. Aynı o on beş Temmuz gecesi çıkıp o konuşmayı yaptı ve İstanbul'a geldiği o iklimi ve o duygu iklimini orada gördüm. Gördüm. Erdoğan özetle bir şey söyleyeyim. Sayın Erdoğan buradan dönüş yok diyor. Herkes diyor üzerine düşen sorumluluğu bırakacak. Bırakacak. O açıdan Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım özellikle ben bu tarihleri bilerek veriyorum. Sahayı, sahayı takip edeceğiz. Belki biraz sonra konu başlıklarımızda vardır. Asıl biz Irak'ın kuzeyinde değil de Suriye'yi konuşmamız gerekir.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum takip edebildiniz mi? Haber müdürü olarak yoğun olabilirsiniz. İsrail e, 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 yeni Suriye ordusunun konvoyunu vurdu, tanklarını vurdu bugün.
Hı.
Yani bu, bu çok çok dikkat çekici. Süveyde'ye sevkiyat yapıyordu Suriye yeni ordusu.
Evet.
Orada Dürzilerle yerel halk arasındaki çatışmalara müdahale edecekti. O konvoyu Süveyde'ye sokmadı. İsrail uçakları vurdu. Yani biz biraz e, Irak'ın kuzeyindeki süreci not alırken biraz Suriye'nin güneyine ve Suriye'deki S D K yapılanmasına odaklanmamız gerekir. Zaten Ankara'da bir e, yakından sahayı takip ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.